Sen benim sinirli halimi görmedin herhalde. Öyle. Tahmin ediyorum ki. Göstereyim hemen sana. Göstereyim hemen sana. Hayret bir şey ya. Hayret bir şey. Siktir git ya. Siktir git. Salak şey. Sen kimsin ya? Cevap versene bana. Bana. Cevap ver bana. Cevap ver. İsmini söyle bana, ismini. İsmini söyle bana. Bu sinirli halim <laughs> tamam mı yani? Şu an güldüğüme bakma, sinirliyken gülüyorum ben ya. Neyse yani demek istediğim <laughs> sensin bücür. Ben miyim bücür? Herkes bücür. Bücürlük göreceli bir şeydir. Bunu da unutma. Tamam mı? Ayrıca bak ha, sinirliyim gene. Benim eniştem, teyzemin kocası yine eniştem polis. Yine bir tane daha eniştem astsubay. Hani yani falan ne bileyim. Mesela ben mesela benim babamın babasının dedesinin torununun kızın falan. Çok soyluyuz oğlum biz. Bir arkam var benim. Arkam var benim. Tamam mı? Bana oradan bücürük demek de olmuyor. İsmini ver bana, ismini. İsmini ver. Bak. Olmaz böyle. Manyak mıdır nedir ya? Hep beni buluyorsunuz. Ben, bak söylemeyi unuttum. Ben miyim bücür Allah aşkına? Ben 7. sınıfa gidiyorum. 13 yaşındayım hani. Ya hep böyle ne bileyim hep beni buluyorsunuz ya. Ben 7. sınıftayım ve hep beni buluyorsunuz. Yeter. Yeter, beni bulmayın. Hep böyle oluyor. Of ya. Salak. Ayrıca götü yere yakın olandan korkacaksın der, tamam mı? Nesin bücür sevmiyorsun galiba boy.